Merhaba arkadaşlar, Şeylere hoş geldiniz. Bugün özel bir bölüm yapıyoruz çünkü Cuma günü müthiş şımarık yönetmenimiz Christopher Nolan'ın Oppenheimer filmi gösterime girecek. Bununla ilgili birçok soru işareti var. Nerede izleyelim, nasıl izleyelim, yok 15-70, IMAX neymiş gibi bir sürü soru var. Flu TV'den dev hizmet, size bu soruları cevaplıyoruz. Eskiden tabii Z kuşağı bunu kesinlikle hatırlamaz ama filmler bu formatta çekilir ve gösterilirdi. Buna 35 mm film deniyor. Kenarında delikler var. Perforasyon veya perfore delikleri olarak Türkçe'de tabir edilir. Bir film projektörü kabaca şöyle çalışır. Önüne bunu rulolar halinde koyarsınız. Tek tek bunları getirirsiniz. Yani bir kare ilerler. Örtücü mekanizması, kapak açılır. Film ekrana yansır. Kapanır. Tekrar açılır. Bir daha yansır. Genelde iki kere gösterilir. Tekrar kapanır. Bir sonraki kare getirilir. Tekrar açılır ve bu böyle devam eder. Dolayısıyla kesintili hareket diye sinema kitaplarında hep yazar. Intermittent bir hareket. Saniyede 24 kare gösterirsiniz genellikle film projektörlerinde. Buna 35 mm film deniyordu. Bunun 16 mm'leri, 8 mm'leri de vardı ama ticari sinema gösterimleri çok uzun süre 2010'lara kadar bununla yapıldı. Ne yazık ki bu artık kalmadı sayın seyirciler. Hatta Mertcan bana soru dolu gözlerle bakıyor. Hiç görmüş müydün hayatında?
Hocam onu görmedim de normal fotoğraf rulosu gördüm. 35 milim.
Eskiden evet, yalnız önemli bir şey var. Güzel bir noktaya temas ettin. Bu gördüğünüz gibi dikine kullanılıyor ve şurada film karelerini görüyorsunuz. Bir 35 mm film 4 perforasyona, yani 4 deliğe bir kare düşer. Kenarda ve yukarıda da biraz boşluklar görüyorsunuz. Onlar da ses için ayrılmıştır veya aspect ratio dediğimiz oranı ayarlamak için istediğin oranda yapabilirsin. Alttan üstten kırpabilirsin, daha az çekebilirsin veya işte full frame çekebilirsin ama full frame çekersen göstermekte sorun yaşarsın. Çünkü sese yer kalmamıştır vesaire vesaire. Buna akademi deniyor. Amerikan Sinema Akademisi bir standart getirmişti. Bu formatta olması gerekiyor maksimum sinemada projeksiyonu yapılabilecek bir şeyin. Fakat fotoğraf çekenler, hala film çekenler oluyor galiba.
Çok var hocam, evet.
Evet.
Sektörde de var.
Fotoğraf çekenler dikkat etmiştir. Aslında fotoğraf çekerken bunu böyle kullanıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bir fotoğraf makinesinin pozladığı yer 24x36, yani full frame diyebildiğimiz büyüklüğe denk geliyor. Sinema kolay olması açısından, yani rulo olarak göstereceğin için bunu dikine kullanıyordu. Dolayısıyla daha küçük bir alanı kaplıyor. Dolayısıyla da yaklaşık bugün bizim APS-C dediğimiz bir şeye denk geliyor neredeyse. Süper 35 diye de geçer. Çok ufak farklar var, onları geçiyorum. Sinema filminde şöyle bir sorun var. Bu organik bir malzeme olduğu için orijinal çekim malzemesi değil şu anda gördüğünüz şey. Bu benim bitirme filmimin printi, baskısı. Yani negatife çekiyorsun, pozitife buna basıyorsun. Aslında pozitife basmak dediğin şey bir daha negatife fotoğrafını çekiyorsun gibi düşünün. Yani üst üste geçirirken ışık veriyorsun ve kontak baskı oluyor bir nevi. Dolayısıyla metrelerce film basman gerekiyor. Rulolar o halinde getiriliyor, taşınıyor. Normalde ticari filmlerde 22 dakikadır yaklaşık bir rulo. 22 dakikada bir rulo değişmesi gerekirdi gösterim yapılırken.
O baskıda bir kayıp oluyor mu?
Tabii.
Ne kadar bir kayıp oluyor?
Bir sürü faktöre göre değişebilir. Nasıl bir aletle bastığın, bastığın filmin kalitesi, çektiğin filmin kalitesi. Dolayısıyla tam bir şey söylemek mümkün değil ama ortalama %30 kayıp olduğunu varsayabiliriz. Ve şöyle bir şey var. Bu tek bir şey olduğu için, yani negatife sen çektin, tek bir şey arkadaşlar. Bu asla tabii <laughs> yeni kuşağın anlamayacağı bir şey. Yani unique. Bir tane var. Çektin, çıkardın, yıkadın, yani laboratuvara gönderdin. Proses edildi. Onu çizersen, kesersen bir daha yok.
Yok hocam, evet.
<laughs> Dolayısıyla kurgusu yapılması için bu alınır. Kontak baskı iş kopyası denir. Tekrar basılır. Sen kurguyu onun üzerinde yaparsın. Sonra tekrar gidip negatiften tekrar edersin. O negatifi tekrar alıp yapıştırıp birbirine filmi elde edersin. O filmi gidip basarsın ve elinde 22 dakikalık birkaç rulo, işte 5-6 filmin uzunluğuna göre rulolar olur. Çekerken de genellikle 122 metrelik 4 dakikalık standart kullanımda uzunluğu alan rulolar kullanırsın. Yani hep rulolarlaydı işimiz. Bu niye 35 mm? Bu çok sorulan bir sorudur. Hiçbir mantıklı açıklaması yok aslında. Bunu Fransızlar ya da Kodak bunu yaparken 35'i seçmiş. Başka formatlar da denenmiş tarihte ama 35'e kalmış. Fakat şöyle bir sorun var. Burada gördüğünüz resmi perdeye yansıtacağınız zaman büyütüyorsunuz tabii. Ne kadar büyüteceksiniz? Yani ne kadar büyük bir sinema salonunda bunu göstereceksiniz sorunu var. Dolayısıyla tabii ne kadar ince grenli filmle çektiyseniz, ne kadar yüksek kaliteli bir filmle çektiyseniz ve basarken de iyi bir filme bastıysanız filminiz daha bugünkü manada yüksek çözünürlüklü oluyor diye düşünün. Fakat tabii bu büyüklüğün taşıyabileceği maksimum bir çözünürlük var. Ve bu bazı insanlara yetmiyor.
Nolan'a mesela.
Daha doğrusu televizyon çıkınca sinema başka çareler aramaya başladı. Bunlardan biri sinemaskoptu. Aynı yere optik olarak sıkıştırarak daha çok görüntü kaydetmekti. Böylece daha büyük yansıtabiliyordunuz. Yansıtırken ters işlem yaparak anamorfik merceklerle. Bir de 65 mm ve 70 mm diye iki format daha türedi. Bu şu demek, iki tane 35 mm'yi yan yana koyuyorum. Şu an genişliği 70 mm oldu. Fakat çekim için 65 olanı kullanılıyordu bunun. Ses için kenarda yer ayırıyordun. 65 çekiyordun, 70'e basıyordun. Bu bir kafa karışıklığı hala yaratıyor, görüyorum. Yani 70 mm kamera diye bir şey yok aslında. 65 mm çekiliyordu. 70'e basılıp bu formatta gösteriliyordu. Şimdi kabaca bakarsanız böyle kullandığınızda 70 mm filmi yine rulo ve dikine kullandığınızda öbürünün 4,5-5 katı bir yer elde ediyorsunuz. Yani 4-5 kat yüksek çözünürlüklü olduğu söylenebilir. Bazı filmler 65 çekiliyordu, 70'e basılıyordu. 70 mm kopyalardan izleyebiliyordunuz. Türkiye'de bu hiçbir zaman olmadı. Türkiye'de 70 mm kopya izleyemedik biz. Hep 35 mm kopya izledik. Çünkü 70 çekilen filmler ya da 65 çekilen filmler 70'e basılan filmlerin 35 mm kopyaları da yapılıyordu ve dünyanın çok gelişmemiş ülkelerine <laughs> Bunlar yollanıyordu. Sonra birisi çıktı. 1968'de kurulmuş bir şirket IMAX. Aslında buraya gelelim. IMAX nedir? IMAX şirketi çok büyük, çok parlak ve daha seyirciyi içine alan salonlar tasarlamak için Kanada'da kurulmuş bir şirket. Bunların benzerleri çoklu projektörlerle de denenmişti daha önce. Yani 3 tane kamerayla çekiyorsunuz. 3 projektörle yan yana veriyorsunuz. Daha geniş görüntüler. Bunu standartize etmek istediler ve şirketin adı IMAX. Dünyada bugün 1600 küsür IMAX salonu var. Bu adamların yaptığı iş bu teknolojileri geliştirmek ve lisanslamak. Yani bir IMAX salonu kurmak istediğinizde onun belli teknik özellikleri var. Onlardan bu bilgiyi satın alıyorsunuz. Size destek sağlıyorlar. Salonu kuruyorsunuz. Büyük ihtimalle geliyorlar, ölçüyorlar. O speklere uyduğunuzu sürekli olarak güncellemeniz lazım ve size işte yok 12 kanallı ses, çok büyük perde gibi bir takım olanaklar sağlıyorlar.
Aslında Burger King şubesi açmak gibi.
Gibi ama pahalı tabii. <laughs> Aslında IMAX bir gösterim sistemiydi ve çok sınırlı sayıda, yani dünyada 1500 çok küçük bir sayı tabii ki. Oralarda aslında 65 mm çekilmiş filmler gösterilirdi bazen ama bir de dediler ki bunlar sonra biz bir de kamera yapalım, kendimiz çekip kendi salonlarımızda gösterelim. Fakat o sırada daha da arttırmak için şöyle bir şey yaptılar. Bunu böyle kullanmayalım, böyle kullanalım. Yani aslında fotoğraf gibi kullanalım. Tabii bu mühendislik olarak korkunç bir sorun. Bugün belki sürekli olarak webde falan görüyorsunuzdur. Oppenheimer'ı 15-70 seyretmek diye bir şeyden bahsediliyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bunu Türkiye'de yapmanız mümkün değil. Boşuna kafanızı yormayın. Ama çok paranız varsa Londra'ya gidebilirsiniz. 2 tane salon orada var. Gezegen üzerinde sadece 30 salonda şu anda bu yapılabiliyor. Bu ne demek? Niye 15-70? 70 milimetre kalınlığında film kullanıyor. Ama bunu fotoğraf gibi yatay olarak yapıyor. Dolayısıyla 15 delik var. Bunu yaptığı için de klasik 35 mm filme göre yaklaşık 10 kat daha yüksek çözünürlük teorik olarak sağladığı düşünülebilir. Çünkü zaten burada da görüyorsunuz yaklaşık 8 tane kare sığıyor içine. Bir de fazlalıkları da katarsanız, yani boşa giden yerleri de katarsanız yaklaşık 10 katlık bir daha fazla alan var. Daha fazla alan her zaman daha yüksek çözünürlük, daha iyi kontrast, daha iyi dinamik aralık demek. Dolayısıyla siz böyle bir filme çektiğiniz zaman bunu çok daha büyütebilirsiniz. Zaten IMAX salonlarının da amacı buydu. Öyle büyük ekranlar yapıyorsunuz ki seyirciyi daha fazla içine sokuyor. Fakat kamerayı böyle çalışması için yaptığınız zaman bir sürü teknik sorun çıkıyor ama bunların en büyüklerinden biri kameranın yatay olması gerekliliği. Yani buradan ruloyu yükleyeceksiniz, yatay olarak geçmesini sağlayacaksınız. Öbür tarafta da yine yatay olarak toplanmasını sağlayacaksınız. Dolayısıyla kamera bildiğimiz kameralar gibi dikeyde değil yatayda büyüyor. Koyarız şimdi, Nolan'ın çekimlerinden görmüşsünüzdür. İnanılmaz büyüyor kamera. Tabii inanılmaz ağırlaşıyor ve 70 milimetreye uygun mercekler kullanmak zorundasınız. Mercekler de büyüyor. Ama başka sorunlar da var hızlıca. Bu filmin pozlama sırasında, yani teknik olarak nedir? Bu geldi, henüz pozlanmamıştı. Işık düştü, sabit durması lazım. Pozlandı, kapandı, gitti. Gösterilirken de aynı şeyin yapılması lazım. Bunu stabil tutmak ve düz tutmak, yani hiçbir şekilde milim bile eğilmemesi lazım. Eğer hafif bir yamukluk olursa veya bir yeri kabarmış olursa fokus gider. Dolayısıyla IMAX kameraların ve göstericilerin içinde vakum sistemi var. Çok gelişmiş. Yani film buraya geldiğinde orada sürekli olarak bir hava tertibatıyla sabit tutuluyor ve toz engelleniyor. Önde işte toz siliciler var falan, yani manyak manyak şeyler. Bunu çektiniz. Daha büyük sorun bunu basmak ve göstermek. IMAX göstericileri yaptılar. Zaten yapmışlardı. Bunlar da 70 milimetre, yani bu filmi <laughs> oradan geçirmek için yapılmış şeyler. Fakat film çok büyük, ekran çok büyük. En önemli sorunlardan biri çok fazla ışık vermek zorundasınız. Yani ekranın yeterince parlak olabilmesi için. IMAX projektörleri, film olanlardan bahsediyorum, 15.000 wattlık xenon lambalar kullanıyorlardı. Ve lambalar o kadar tehlikeli ki yani içinde gaz var ve patlama <laughs> riski var. Değiştirirken maske ve özel elbise giymen lazım. Yani patlarsa odadaki her şeyi ve seni de delebileceği için. Sonuç ne oluyordu? Bunlar böyle 15 dakikalık 20 dakikalık filmler yaptılar ve IMAX sinemalarında ara ara onları gösterirlerdi. Mesela New York'u havadan çekerler. Sen de gider seyredersin. Belgeseller, şunlar bunlar. Yani genellikle tabii ki wide vista, yani büyük görüntülerin olduğu şeyler daha iyi etki ediyordu. Ben de New York'ta izlemiştim.
Tabii ki hocamız hemen izledi.
Tabii ki. Çok etkilenmiştim gerçekten. Çünkü ben 2004'te izlediğimde o güne kadar Türkiye'de hiçbir zaman IMAX olmadı. Salon kurmadılar Türkiye'ye. İlk defa o kadar yüksek çözünürlüklü bir şey görüp evet şaşırmıştım hakikaten. Ama o günden sonra çok şey değişti. Ne değişti? Dijital geldi.
Evet hocam, şu an hala bu eziyeti çekmeye gerek var mı?
<laughs> Onu Chris Nolan'a sormak lazım. Nolan ne yapmaya çalışıyor ve filmi nerede seyretmeniz lazım, ona gelelim. Nolan şunu iddia ediyor. Epeydir IMAX kameraların en büyük savunucusu ve şirketle de çok yakın ilişkisi var. Ona göre bazı şeyleri modifiye ediyorlar. Çünkü aslında teknik olarak yapılması imkansız şeyler yapıyor. Örneğin hiçbir IMAX projektörü 3 saatlik bir film göstermeye uygun değildi. Çünkü şu anda Oppenheimer'ın 70 mm IMAX baskıları 250 kilo. Yani 250 kilo filmi <laughs> taşımanız lazım rulolar halinde.
Tırlarla getiriyorlar değil mi?
Onu bir tarafa koyuyorsunuz. O öyle vurr geçiyor. Öbür tarafta birikiyor. İşte ruloyu çıkarıyorsunuz, öbür ruloyu takıyorsunuz. Yani saçma sapan bir <laughs> iş. Ve aynı zamanda tabii bunların basılmaları, yani çekildi, bir de bunun baskılarının hazırlanması falan. Yani yıllardır bu işle uğraşıyorlarmış aslında. IMAX bir takım projektörleri yenilemiş, değiştirmiş. Sonuçta gördüğünüz gibi şöyle bir sorun da var. 1.43'e 1'dir bunun oranı. Bugün alıştığımız oranlardan çok farklı. Yani bugün artık hep 16:9 veya 2.20'ye 1 gibi geniş şeyler kullanıyoruz. Oysa bu öyle değil. Daha dikdörtgene yakın bir şey. Ve çok ilginç bir şey yapmış. Bütün alanı kullanabilmek için Oppenheimer 1.43'e 1 çekilmiş. Yani full frame çekilmiş aslında. Bütün her yerde görüntü var. Siz aslında Christopher Nolan'ın Oppenheimer'ını tam olarak izlemek istiyorsanız Londra'ya uçak bileti <laughs> almanız lazım ve o salonlardan birine gideceksiniz. Orada gerçekten bu 1.43, 1 ve 15.70 denen şu film geçecek fiziksel olarak. Siz de orada bakacaksınız ve etkileneceksiniz. Türkiye'de yaşayan insanların böyle bir şansı yok. Zaten Türkiye'deki insanların böyle bir derdi de yok <laughs> ayrıca. Peki Türkiye'de ne olacak? 2010'lara doğru IMAX dünyadaki bütün salonlarını yavaş yavaş dijitale çevirmeye başladı. Fakat bu tabii büyük bir tartışma yarattı. Çünkü gerçekten o çözünürlükte bir dijital format yoktu elimizde. Ve işin garibi bugün de yok. Dolayısıyla IMAX şunu seçti. Çift projektör kullanıyor. Yani aynı anda iki projektör ekrana yöneltilmiş durumda. Bunlar sırayla aslında yanıyorlar ve yarım piksel kayma var. Yani iki projektör de birbirine göre yarım piksel değişik yere yansıtma yapıyor. Böylece ne yapıyor? Aslında çözünürlüğü olduğundan biraz daha fazla gibi gösteriyor. Ama sonuçta elde ettiği görüntü 2K'ydı. Yani 2048'e bir şey. Şimdi tabii ki bununla kıyasladığınız zaman çok düşük bu çözünürlük ve dijital projektörler ışığı da o kadar yüksek veremediği için ekranların parlaklığı da yeterli değildi. O yüzden çift projektör kullanıyor. İki projektörün ışığını birleştirmiş gibi oluyor aslında. Dolayısıyla dünyada IMAX salonları açılmaya başladı. Türkiye'de de 8 tane var. Bunlardan biri şu anda bakımdaymış İstinye'deki. Dolayısıyla 7 tane var şu anda. Türkiye'de eğer siz Oppenheimer'ı izlemenin değişik yollarından bahsedersek şu zaten gitti. Bunu yapamıyorsunuz.
Onlar şanslı ülkeler, şanslı vatandaşlar.
<laughs> Ya İngiltere'de bile 4 tane var o salonlardan, öyle düşün.
Amerika'da 19 tane varmış.
Amerika'da 19. Yani çok sınırlı sayıda insan bunu böyle izleyebilecek. Siz burada izleyecekseniz dijital projeksiyonla, dijital IMAX salonlarında izleyebilirsiniz ama dediğim gibi o da ancak Türkiye'de 7 tane var şu anda. Dolayısıyla bir sürü ilde zaten öyle izlenemeyecek. Peki diğerlerine izleyecek? Dünyada şöyle bir imkan da var. 35 mm kopyaları da var ve 70 mm dikine kopyaları var. Yani bu sefer böyle çevrilmiş ve filmi oraya basıyorlar. Ama oraya basarken Nolan 1.43'e 1 oranını tutmamış. 2.20'ye görsellerde koyunca daha iyi anlaşılır. Yani film sinemaskop gibi şey, widescreen, geniş ekran. Fakat kırpıyor aslında. Altta üstte boşluklar var.
Hı hı.
Oppenheimer'a giderken kendinize bu soruları sormanız lazım. <laughs> Dikine 70 mm mi? Yatay 70 mm mi? En yukarıdan başlayalım. Yatay 70 mm en iyisi. Dikine 70 mm ikinci en iyi. 35 mm sinemaskop üçüncü iyi. Sonra dijitallere geçiyor. Dijitallerde de birkaç format var.
Biz de en kötüsüyüz değil mi hocam? <laughs> Onu da bir kararlaştıralım.
Dijitallere geçince de demin bahsettiğim 2K IMAX ama ondan önce IMAX 2014'te yeni bir biraz geliştirdi sistemi ve laser'a geçti. Orada da çözünürlük 4K ve lazer olduğu için daha aydınlık. Dolayısıyla şu an IMAX dijitalin en üstü o. Ama Türkiye'de o da yok.
4K yok Türkiye'de. Evet.
Dolayısıyla Türkiye'de seyredecekseniz siz bunu IMAX Xenon deniyor. Demin bahsettiğim iki tane projektörün bir araya gelmesiyle oluşan 2K'lık bir sistemde izleyeceksiniz. Olabilecek en kötü 5. yöntem. <laughs>
<laughs> Fena değil.
Tabii bu eğer ülkedeki 7 sinema salonundan birine erişiminiz varsa olacak. O da yoksa filmin normal DCP dediğimiz standart sinema gösterimleri yapılacak. Onlar da düz 2K, yani 2 2K değil tek 2K projektörle yapılmış şeyler olacak. Eğer o da yoksa <laughs>
<laughs> Apple TV'de.
Apple TV'de bekleyeceksiniz. Ama şöyle ilginç bir durum var. Aslında evinizdeki televizyon, bazılarımızın evindeki televizyonlar 4K. Dolayısıyla aslında sinemada izlemekten daha iyi olabilir bazı açılardan. Yani DCP'de izlemekten çok daha iyi olacağı kesin. IMAX Laser olmadığı için Türkiye'de onu da dışarıda bırakıyorum. IMAX Xenon'da izlemekte ekran çok büyük olacağı için belki sinema tercih edilebilir. Ama tabii ses 12 kanal, hayvan gibi basıyorlar falan filan. Dolayısıyla bekleyip işte herhangi bir platformda bunu, ama 100 gün sonra, çünkü dünyada ilk defa epeydir 100 günlük bir aralık açtılar Nolan'a. Yani 100 gün bu film herhangi bir platforma gelmeyecek, salonda gösterilecek. Bütün bu mambo jumbo'nun amacı nedir? Sinemayı yeniden gidilebilir kılmak. Yani insanlar gitsin bunu salonlarda seyretsin diye böyle bir şey yapılıyor. Buna gerek var mı? <laughs>
Nolan'ın amacı ne tam olarak ben onu anlamadım. Yani kendi filmi için sinema salonunu saf dışı bırakırsak kendi filminde ne istiyor?
Nolan röportajlarında şunu söylüyor. Gerçekten bu, yani 15-70 denen şey dünyadaki şu anda var olan en yüksek çözünürlüklü gösterim ve çekim sistemi. Yani 18K'ya denk geldiği söyleniyor. Teorik o tabii ama.
Peki bu doğru mu? Yani onu savunuyor ama doğru mu?
Teorik olarak doğru olabilir ama <laughs> çok.
Ama çok arkaik bir şey değil mi yani?
Nolan'ın iddiası şu. Bu eşi benzeri görülmemiş bir içine alma deneyimi yaratacak diyor. <laughs> Şimdi bir de şunu söylüyor, aslında onu doğru söylüyor. Bu dünyadaki en büyük hikayedir diyor. Bu Oppenheimer'ın hikayesi. Atom bombası olduğu için. Dolayısıyla onu da var olan en yüksek formatta çekiyor gibi bir retorik yapabiliriz kendisi için. Dediğim gibi ben göremeyeceğim. Türkiye'de kimse görebilecek mi çok şüpheliyim ama o 30 sinema salonundan birine gidip görmeden bu konuda <laughs> yorum yapmak zor. Ama tabii bu ne kadar devam edebilecek yani, çünkü onlar kalkıyor artık. Yani dedim ya, Nolan IMAX'i arayıp, Kodak'ı arayıp özel film yaptırmak zorunda kaldı. Siyah beyaz bu boyutta kimse film yapmamış bugüne kadar. Özel olarak yapıldı. Bir IMAX projektörü 1 ton. Dediğim gibi içinde 18.000 wattlık lamba var falan. Yani çok saçma <laughs> şeylerden bahsediyoruz.
Ve çok maliyetli.
Korkunç tabii canım. Yani o baskıları maliyetli, gösterim maliyetli, operasyonu maliyetli.
Manyak yani herif.
<laughs> Ey Nolan! Şu ilginç aslında, dünyada bir yönetmenin bu güce kavuşmuş olması ilginç. Yani normalde akıl hastanesine kapatılması <laughs> gerekir herifin. Yani böyle bir şey söylediği zaman, mesela ben söylesem böyle bir şey, beni akıl hastanesine direkt kapatırlar. O söylediği zaman <laughs> kapatmıyorlar. Bu iyi bir şey. Yani dünyada eşi benzeri olmamış bir şekilde çekilmiş ve gösterilen bir filmle karşı karşıyayız. Keşke hepimiz çok zengin olsaydık ve Londra'ya doğru gitseydik ama büyük ihtimalle bilet bulmak da çok zor olacaktır.
Evet.
Bu niye yapılıyor? Aslında bu bir PR çalışması tabii ki. Yani bu programda da biz bunu konuşuyoruz. Dolayısıyla dünyada da bir sürü insan bunu konuşuyor. Film konuşulmuş oluyor. İşte bir takım insanlar oraya gidecek. Instagram'dan atacaklar, biz buradaydık diyecekler. Böylece film daha çok konuşulmuş olacak falan. Dolayısıyla bir PR mambo jumbosu ama bir yandan da teknik olarak sinema tarihine geçecek bir durum. Çünkü Nolan'dan önce hiç kimse uzun metraj filmlerini IMAX kameralarla çekip yayınlamayı denememişti. Nolan bunu önce Batman'de başladı. Bazı sahneleri öyle çekti. Sonra hoşuna gitti. İşte Dunkirk'te tamamen öyle çekti. Sonra öyle göstermeye başladı. Şimdi de bugüne kadar dünya tarihinde IMAX'te çekilip gösterilen en uzun filmi yaptı. Zaten teknik olarak da daha uzunu yapılamıyormuş. Dolayısıyla Nolan Baba noktayı koydu sayın seyirciler.
Zirveye ulaştı.
<laughs> Tabii bu neye yarıyor bilmiyorum ama size verdiğim gereksiz bilgilerle arkadaşlarınıza hava atabilirsiniz.
Türkiye'deki birisiyle ilin İngiliz'i farklı şeyler mi izleyecek? Yani ne kadar farklı bir şey izleyeceğiz? Doku olsun, renk olsun.
Çok subjektif bir şey, buna cevap vermek çok zor ama iddia evet, yani onun 18K'da izlediği şeyi sen burada 2K'da izleyeceksin. <laughs> Yani şu çok ilginç, film genelde konuşmalarla ve insan yakın planlarıyla geçen bir film bu arada. Yani büyük büyük vistalar da var ama çoğu aslında konuşmayla geçiyor.
Evet.
Hani Cillian Murphy'nin sivilcelerini daha iyi görmek istiyorsanız <laughs> Londra'ya bilet almanıza gerek var mı bilemiyorum. Bunu filmi görünce tekrar konuşacağız.
Siz gitmek ister miydiniz?
İsterdim tabii. Çünkü büyük ihtimalle bir daha olmayacak bir şey bu yani. <laughs> Nolan öldüğü zaman kurtulacağız bu saçmalıktan. Hani bu bayağı dünya tarihinde son defa olacak bir şeyi görme.
Biraz saçmalık gibi ama değil de hem. İkisi arası gibi bir şey. Ha, biraz şımarıklık, biraz <laughs> saçmalık, biraz...
Bilmiyorum yani çok... <laughs> Ya bu aslında benim hep olmaz öyle saçma şeylerde dediğim şeye de geliyor. Medium is the message diye bir şey bahsediyordum ya. Yani Nolan çok eski kafalı bir yönetmen aslında. Çok büyük sinemadan yana ya. Yani bunun bir temaşa, gösteri olmasından yana olduğu için var olan en yüksek neyse, kralı neymiş bunun deyip bunu yaptı. Dolayısıyla birilerini buna ikna edebilme gücü zaten <laughs> kendisini Nolan yapıyor. Dolayısıyla hani yapılmış bir şey olarak iyi ama boyunuz uzar mı bu filmi <laughs> Londra'da seyrederseniz? Bir 5 santim atabilir.
Daha fazlaymış. <laughs> Değer bence.
<laughs> Yaren hemen gider. Teknik olarak anladın mı ne olduğunu?
Yani evet, çok karışık. Basılması ayrı bir karışık, kamerası ayrı bir karışık, projeksiyonu ayrı bir karışık. Acayip bir disiplin var aslında yani. Bilim adamı gibi çalışman lazım.
Tabii. Ve dijital bir şey yapamıyorsun. O ilginç aslında. Rengini mengini dijital olarak yapmıyor. Analog yapıyor herif.
Herif bir de efektleri de analog yaptı.
Tabii efektleri de yani practical, hani sette yapılması lazım efektlerin.
Yani evet.
Yani dijitale aktarabilirsin ama şu anda mesela en yüksek çözünürlüklü kamera Blackmagic'in 12K'sı galiba, değil mi? Blackmagic'in 12K bir kamerası var. O hani buna en yakın şey sayılabilir ama bizim elimizde şu anda onu da gösterebilecek projektör yok. Yani aslında projektör sorunu var. Yani kameralar daha yüksek çözünürlüklü ama perdeye o parlaklıkta, o büyüklükte, iyi kontrastı olan bir resim yollayabilecek teknolojiye sahip değiliz.
Analogda bu sorun olmuyor mu?
Analogda yok işte o xenon lambalarla. Mantık olarak arkasına ne koyarsan yani ışığı veriyorsun, objektiften geçirip perdeye yansıtıyorsun.
Yani çözünürlükte hiçbir kayıp olmuyor.
Yine oluyor çünkü her geçiş kayıp demektir. Yani o da bir objektiften geçiyor ya.
Evet.
Projektörün objektifinden geçiyor. Perdeye düştüğünde tabii ki buradaki birebir olmaz ama yine de şu andaki bütün dijital projektörlerden çok daha iyi. Dolayısıyla İngiltere biletleri için Arkadaşlar işte Oppenheimer'ı Londra'da seyredenler bunu görecek.
Hocam son soru. Nolan'ı kıskanıyor musunuz? <laughs> Çok soranlar var hocam.
Ya böyle bir şey yapmak ister miydim? Açıkçası istemezdim. <laughs>
Görüşmek üzere.
Yani hakikaten arkaik kelimesi çoktur.
Evet.
İnanılmaz arkaik bir teknolojiyi yaşatmaya çalışıyor. Yani Don Kişot gibi bir macera. Ben tebrik ediyorum kendisini ama hani bu devirde ne gerek var böyle bir şeye? Çünkü aslında 8K çeken kamera var bizde. Hiç birinizin 8K bir kere bile çektiğini görmedim.
Hayır tabii ki.
Ha?
<laughs>
Monitörümüz yok 8K. O yok. 4K monitörde baktığında güzel görünüyor gerçi. Biz denedik baktık yani gerçekten güzel görünüyor da.
Evet.
Ne yapacağız şimdi? Herkesin önüne 8K monitör mü koyacağız abi yani?
Delilik. <laughs>
<laughs> Ama bazı insanların deli olması iyidir.
Evet.
Bravo Nolan. Görüşmek üzere.